Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bir soru, bir cevap. Soru: kişi namaz kılacağı vakitte ilk vaktinde mi kılması daha evladır yoksa geciktirmesi mi daha evladır? Şafii mezhebine göre sabah, özellikle ülkemizde sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazlarının vaktinin girdiğinden emin ise ilk vaktinde kılması efdaldir. Hanefi mezhebinde ise öğlen, akşam, yatsı namazlarının vaktinin girdiğinden emin ise ilk vaktinde kılması efdaldir. Geciktirmesinden ise ilk vaktinde kılması efdaldir. Ancak Hanefi mezhebinde sabah namazı ilk vaktinde değil de güneşin çıkmasına aşağı yukarı 20 dakika, yarım saat kadar bir süre kala ya geciktirilmesi, o vakitte kılınması efdal olan vakittir. Genel olarak her iki mezhepte de ilk vakitte kılmak efdaldir. Sadece dediğimiz gibi Hanefi mezhebinde sabah namazının ayrı bir hususiyeti vardır. Onu ilk vaktinde değil de güneşin çıkmasına, yani sabah namazının vaktinin bitmesine aşağı yukarı 20 dakika, yarım saat kalaya geciktirip o vakitte kılması efdal olan vakittir. Konuyla ilgili alimler İmam Müslim'in, İmam En-Nesai'nin, İmam Et-Tirmizi'nin ve başka hadis alimlerinin rivayet ettiği hadisi şerifi ele almışlardır. Birçok hadisi şerifi ele almışlardır. İmam Et-Tirmizi Sunen'inde 174. hadis olarak nakletmektedir. Vallahu subhanehu ve teala a'lem ve ahkem.